Merhaba sevgili dostlar, yeniden birlikteyiz. Cemalettin Taşcı ile birlikte Muhalif Çok, Muhalefet Yok diye başlamıştık. Onun birinci programını gerçekleştirdik. Şimdi ikinci bölümüyle karşı karşıyayız. Aslında muhalif sadece bize değil, dünyada da çok, dünyada da muhalefet yok. Ama bunun bir sebebi var. O da bir geçiş dönemi olmamızda, geçiş döneminde yaşıyor olmamızdan kaynaklanıyor diye varsayıyoruz. Bunun üzerine biraz konuşalım istiyoruz Cemalettin Taşcı ile. Gerçekten de baktığımızda işte Amerika'da da, Almanya'da da, Fransa'da da, İngiltere'de de böyle çok fazla muhalefet yok. Mevcut yapıya itiraz eden, daha doğrusu yeni dönemde ne olacağına dair, nasıl bir dünya vaat ettiklerine dair çok fazla bir muhalefet dili, programı, fikriyatı gelişmiş gibi gözükmüyor. Buna neye bağlamamız gerekiyor? Bu yani dünyanın tutulduğu bir problem mi yoksa başka şeylerden de mi kaynaklanıyor?
Tabii bizim yetiştiğimiz zamanlar dünya rahat, kolay bir dünyaydı. Yani kavramlaştırma açısından sonuçta iyiler ve kötüler vardı. Yani sosyalistler açısından baktığın zaman onlar herkesin iyiliğini, eşitlik istiyor idiler ve herkesin iyiliğini istiyor idiler. Onlar iyiydiler. Sonuçta bu ezilenleri, işçileri hesaba katmayan kötüler vardı. Bir de o kötülerin baştan çıkardığı, aklını çeldiği, beynini yıkadığı yığınlar vardı. Öteki taraftan bakacak olursak işte sonuçta herkesin özgürlüğünü ve refahını istiyor olan, dolayısıyla iyi olanlar var idiler. Ve işte bir de o özgürlüklerle, insanların özgürlükleriyle ve refahıyla kavgalı olan, kendi kafalarındaki hipotetik bir düzeni tesis etmek için insanların özgürlüğüyle itişip duran solcu kötüler vardı. Dünya böyle iyiler ve kötüler diye bölünmüş idi. Netice itibariyle bu kampların içinde herkes kendi,
Ne güzel kolayca anlıyorduk dünyayı o zamanlar.
evet, kime karşı olduğumuzda bizim neyi vaat ettiğimizde son derece netti yani herkes için.
Kolaydı.
Yani Demokrat Parti'nin neyi vaat ettiği de belliydi. İşte efendime söyleyeyim Adalet Partisi neyi vaat ettiği de belliydi. Sonuçta henüz yeterince çiğnenmemiş, yeterince tüketilmemiş kavramlar var idi. Yani işte özgürlük de böyleydi, eşitlik de böyleydi. Bütün herkesin konforu yerindeydi. Dolayısıyla da işte birileri iktidara geldiği zaman muhalefetin üç aşağı beş yukarı hangi sınırlar içinde kalacağı belliydi ve o kavramı ne kadar zenginleştirip yeniden paketleyebilecek olduğuna bağlı olarak da bir muhalefet şekilleniyordu yani. Yani muhalefet güçleniyor veya zayıflıyor idi. Ama sonuçta paket, ana kavramlar, ana malzemeler belliydi yani. Bütün mesele bunları yeniden paketleyebilmek idi.
Oradan kendine has bir öykü çıkarabilecek, bir hikaye yazacaktı. Bunu yapabilenler de iktidarı devralıyordu muhalefetten de.
Evet.
Evet.
Evet. Dolayısıyla hani kanatlar belliydi. Ana hatları itibariyle. Sonuçta bunların kendi içlerinde işte belirli dozlar, malzemenin hangi dozlarda paketlendiğine bağlı olarak farklı farklı partiler olabiliyor idi. Artı tabii ki sonuçta siyaseti yürütüyor olan bir takım siyasi ihtirası olan insanlar vardı. O insanlara göre de bu paketler çeşitlenebiliyordu ama ana hatları itibariyle hikaye belliydi yani. Ben geçen de kendi blogumda yazarken o da artık yok diye yazmış idim. Tablo şöyle bir şeydi ana hatları itibariyle. Yani düz bir ovanın ortasında işte atıyorum 2000 metre yüksekliğinde bir dağ vardı ve o dağ bizim hepimiz için, herkes için bir nirengiydi. Herkes için o dağ başka bir dağ olabilir. Başka şekilde gördüğü bir dağ olabilir. Başka açıdan gördüğü bir dağ olabilir. Ama sonuçta ana hatları itibariyle her yer ovaydı. Bir tane dağ vardı ve ona göre konumlamamız, kendi pozisyonumuzu işte ben dağın güneyinde şu mesafedeyim filan diye kendimiz yerimizi tarif etmemiz kolaydı. Bu şekilde çok uzun süre yaşadık. Ve bu dönem sona erdi. Yani sonuçta bir şeyler oldu, tektonik bir takım hareketler oldu ve bu tektonik hareketlerin sonucunda topografya değişti. Şimdi bir tane dağ ve geniş bir ova halinde yaşamıyoruz uzunca süredir. Etrafımızda şimdi irili ufaklı yığınla tepe var ve yani o eskiden çok önem atfettiğimiz, kendisine göre pozisyonumuzu tayin ettiğimiz dağın etrafa nispeti itibariyle önemi kayboldu. Bu tabloyu hani futboldan bir misalle anlatacak olursam, bundan diyelim 60 yıl önce ortada televizyon falan yokken, televizyon yayınları yok iken futbol vardı. Ve yani sonuçta işte takımlar birbirleriyle itişip didişip duruyorlardı. Bu itişip didişme sırasında da rekabet işte Eskişehirspor'la Bursaspor'un arasındaydı. Eskişehir'de Bursaspor maçı olduğu zaman neredeyse seferberlik oluyordu. İşte Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaydı. Efendim işte Karagümrük'le Vefa arasındaydı.
Evet.
Gibi yani. Şimdi evet yani en baba yiğidi işte bir ulusal lig vardı, milli lig vardı ve bu milli ligde yer alanlar birbirleriyle rekabet ediyorlardı işte.
Birbirine komşu olanlar rekabet ediyordu yani.
Sonuçta herkesin gözüne kestirdiği rakibi o mücadele ettiği ligdekiydi. Bir Eskişehirli futbol seyircisinin işte Manchester City Arsenal maçını veya Manchester City Bayern Münih maçını seyretme şansı yoktu yani. Dolayısıyla o öyle uzakta bize alakadar etmeden olup duran bir şeydi.
Manchester'da birileri de İstanbul'da Galatasaray-Fenerbahçe maçının oynandığından haberdar olmuyordu. Onları da ilgilen.
Haberdar olsa bile futbolu hiç görmüyordu, bilmiyordu.
Evet. Dolayısıyla sonuçta teknolojik bir takım sınırlılıklar yüzünden böyle oluşmuş bir dünya vardı ve bu yerel bir dünyaydı yani. Ama televizyonun icadı, arkasından işte başka birçok şeyin olması, televizyon yaygınlaşması, ucuzlaması, herkes tarafından erişilebilir olması vesaire filan falan gibi şeylerin sonucunda bu sefer işte önce Dünya Kupaları marifetiyle yine o yerellik ve yerel rekabetler gündemde tutulabildiği bir süre filan ama şimdi herkes Şampiyonlar Ligi başlasın, biz Şampiyonlar Ligi'ni izleyelim havasında.
Değil mi?
Yani evet. Avusturya'da kimse Rapid Wien, Avusturya Wien maçını eskisi kadar önemsemiyor. Önemsetemezsin artık. Yani çünkü orada işte Bayern Münih Juventus maçı oynanacak yani. Evet. Avusturya Wien'in iyi oyuncuları da zaten Bayern Münih'e gitmiş. Ya da Juventus'a gitmiş. Yani ya da oraya gitmeyi hayal ediyor. İyi oyuncular oralarda oynuyorlar. Dolayısıyla şimdi artık sen Eskişehir'de Eskişehirspor, Bursaspor maçını belki hala bir ciddi bir şey olarak gören bir nüfusla karşılaşabilirsin ama yeni gelen, özellikle işte arkadan gelen nesil bunları umursamıyor yani.
Hiç ilgilenmiyor. Evet.
Umursamıyor ve sen umursuyormuş gibi davranmak zorundasın çünkü ne yapacağını kestiremiyorsun. Neden? Çünkü liglerin ulusal ama ilgi uluslararası. Şimdi bizde çok uzun süredir, ben de başlangıçta öyle teşhis etmiş idim. Yani dış politika, iç politikaya kurban ediliyor. Ya böyle yapılmaması gerekiyor filan. Erdoğan bunu böyle yapıyor, yapmaması gerekiyor filan diye bakıyor idim. Ama sonradan fark ettim ki bu sadece bizde olmuyor yani. Aslında uzunca süredir dış politikanın tamamı bir iç politika aracı, enstrümanı.
Dış politikadaki bazı uygulamalar dış politikayı etkilemek için de yapılabiliyor. Tersi de mümkün.
Ama ağırlıklı olarak mesela hani Macron'un son dönemde yaptıkları, şimdi kendisi siyasi olarak Fransa'da sıkışmış olduğu için işte Doğu Akdeniz'de bir macera arıyor mesela yani.
Evet.
Ya da bir macera arıyor, belki yanlış bir tabir. Sonuçta bir boşluk buldu ve işte bu boşluğu, yani Fransa'nın bir biçimde terk etmek zorunda kaldığı alana Fransa'yı yeniden sokmaya çalışıyor. Ama buradaki esas kaygısı, hepimiz hissediyoruz ki aslında Fransa'da içeride sallantıda olan koltuğunu tahkim etmek yani. Şimdi
Evet, bir yandan da Avrupa ordusunun kuruluşunu sağlayıp güvenliği kendisi üstlenip Almanya'nın ekonomik gücüne karşı Avrupa'da dengeyi sağlamak gibi gene içerideki sıkışmışlığını aşmaya yönelik bir dış politika çıkışı var.
evet, yani ben dış politikada bir şeyler yaparsam içeride güçlü olacağım.
De güçlü olurum diyor.
Şimdi bu böyle değildi yani.
Sonuçta oyun herkesin kendi içinde dönüyordu. Dış politika bundan nispi olarak bağımsız, tırnak içinde devletlerin hakim olduğu daha çok, yani siyasetçilerden çok devletlerin hakim olduğu bir oyun idi. Orada daha tedbirli, temkinli falan falan davranılabiliyordu. Şimdi ipler boşandı. Zemberek boşandı. Bütün bunlar bir arada gösteriyor ki bize aslında siyaseti artık içeride tutmanın, içerideki dinamikler üzerinden bir siyaset üretmenin teknik olarak imkanı kalmadı. Ulus devlet denen şeyin hükmünün kalmamasının, aşırı zayıflamış olmasının, etkisizleşmiş olmasının getirdiği bir ara dönemde, bir bulutlu dönemde yaşıyoruz ve siyasetçiler aslında ne yapacaklarını kestiremiyorlar yani. Dolayısıyla da aslında muhalefet yok, iktidar da yok zaten. Yani iktidar iktidar değil.
Mesela bu söylediklerinden şöyle bir şey çıkartabiliriz. Uzunca bir süredir muhalefetin başta CHP olmak üzere Doğu Akdeniz, Libya, işte Avrupa Birliği ile Türkiye'nin ilişkileri meselesi gibi pek çok kritik konuda görüşü yok. Sadece birer cümle bizim ne işimiz var orada gibi klasik beylik cümlelerin ötesinde bir şey yok. Ya da biraz önce dediğin gibi niye dış politikayı iç politikaya alet ediyoruz eleştirisi var.
Evet. Yani şimdi CHP'ye kızalım, kızıyorum ben de zaten. Yani ben CHP'ye artık kızacak kadar bile önemsemiyorum da. Ama ana hatları itibariyle yani CHP'nin de yapabileceği bir şey yok. Yani tırnak içinde devleti kurmuş, devletçi bir parti, devletin malı olmasına alıştığı bir dış politika var. Bu dış politikayı eğer araçsallaştırmazsa iç politikada bir hükmü yok. Çünkü iç politikada araçsallaştırılabilir herhangi bir şey kalmamış. Yani orada bir daha yok.
Bir şey kalmadı.
Yani Eskişehirspor'la Bursaspor arasındaki rekabet artık kimseyi ilgilendirmiyor. Dolayısıyla şimdi Eskişehirspor'u Arsenal'ın karşısına koymak gibi bir hayal satması lazım. Bu şimdi onun bildiği bir şey değil. Aslında zaten bunun yapılması onun karşı olduğu bir şey.
Bu bir şey, evet.
Şimdi nereden muhalefet yapabilsin? Yani toplum değişmiş, tepeden tırnağa değişmiş, dünya değişmiş ve bu değişen dünyada yani dünya uluslararasılaşmış, küreselleşmiş, bütün iktisadi kazançlarımız bizim. Yani iktisat denen faaliyetlerin bütün parametreleri uluslararasılaşmış. Artık kendi başına herhangi bir şeyi Almanlar bile üretebilir durumda değiller. Ve hal bu iken şimdi ulus devlet gibi bir varsayım içinde biz iktidar üretmek, muhalefet üretmek derdindeyiz. Yani demeye çalıştığım şey şu, şimdi muhalif çok, muhalefet yok dedik güzelce ama aslında hiçbir yerde iktidar da yok. Yani iktidar da muktedir değil hiçbir yerde. Eskisi gibi muktedir değil.
Evet, öyle değil.
Yani o yüzden herkes işte dış politikada bir takım cambazlıklar falan peşinde yani.
Çünkü içeride bir şeylere hakim değil. İçeride birilerine satabildiği bir vaat yok yani. O yüzden de olay dönüp dolaşıp işte bu iyiler kötüler ayrımını ikame etmek üzere belki bir tek şeye geldi bütün dünyada. Yani bu yabancı düşmanlığı ve işte çoğulculuk ayrımına geldi. Yani benim şehirliler ve kasabalılar diye geldiğim ayrıma geldi.
Vallahi.
Ama o da sonuçta ahlaki olarak en azından pazarlanabilir, satılabilir bir şey olmadığı için yabancı düşmanlığı ahlaki olarak pazarlanabilir bir şey olmadığı için belli bir marjin içinde kalıyor ve bir şeyler şekillenemiyor yani. Burada esas işaret etmeye çalıştığım şeyi özetlemeye kalkarsam söyleyebileceğim şey şu yani sonuçta ulus devlet varsayımının içinde bir şeyler yapıyoruz ve ulus devlet diye bir şey kalmadı. Yani sıkıntı buradan kaynaklanıyor.
Evet.
Bu bütün dünyada böyle. Bizim muhalefetimize yansıyan tarafı da bu.
Yani ulus devlet var, kalmış olmasını var da tek başına ulus devlet olarak meseleye baktığında bir anlam ifade etmiyor. Sen dış dünyayla başta komşuların ve bütün dünyayla ilişkiyi kurup ondan boy ölçüşmediğin, onunla rekabet etmediğin zaman sonuç alamıyorsun.
Yani şimdi tabii ki ben hani lafı abartarak söylüyorum. Sonuçta <laughs> ulus devlet diye bir şey kalmadı. Yani ulus devlet denen şeyin hükmü kalmadı. Yani bunun iktisadi bir karşılığı bize ulus devletler var idiler, kıymetliydiler.
Kalma. Evet.
Çünkü iktisadi refah aracı idiler.
Evet.
Yani eğer
Hem güvenlik hem iktisadi refah aracıydılar. Doğru.
sen eğer bir pazarı homojenleştirebilir isen, yani parası, lisanı vesaire açısından homojenleştirebilir isen, iktisadi olarak o pazar, teknoloji o belli bir pazarı gerektirdiği için, belli bir pazar büyüklüğünü gerektirdiği için herkese fayda sağlayabilir durumdaydı. Şimdi değil. Şimdi artık bu ayak bağı oluyor. Yani herkes kendisi her şeyi üretmeye kalktığı zaman dünya iktisadi olarak daha müreffeh bir dünya olmayacak. Aksine
Zaten de üretemiyor. Pratikte de üretemiyor. Yani şimdi bir otomobil üretmek için 15 bin yedek parça gerekiyor ise bu yedek parçanın birini bir başka ülke, üçünü başka bir ülke, yüzünü bir başka ülke filan üretiyor.
üretemiyor tabii teknolojik olarak.
Oralarda yetkinleşiyor. Sonra birleştirip o parçaları sonra bir otomobil yapıyorlar gibi.
Evet. Yani sonuçta F-35 projesi işte kaç tane ülke bir arada yapıyor. Yani tek başına hiç kimse herhangi bir şeyi yapabilir durumda değil dediğin gibi işte. Bilim bile yapamıyor tek başına hiçbir ülke.
Evet.
Ama bunu yapmayı sağlamak için mücadele edersek daha müreffeh bir dünya olmayacak. Daha az müreffeh bir dünya olacak. Hepimiz daha yoksul olacağız. Esas mesele burada. Çünkü ekonomik ölçek büyüyor. Yani yaptığın işi milyonlarca yaptığın zaman ancak karlı olabilecek bir duruma gelmiş durumdayız. Şimdi bu şartlar altında ulus devlet denen şeye zamanında yüklediğimiz anlamları artık yükleyemiyoruz. Yani işte o ulus devlet anlayışının sonuçta ulus devleti var kalan anlayışın bir uzantısıydı Türkiye Milli Ligi. Şimdi Türkiye Milli Ligi Türkiye'deki insanları eskisi gibi heyecanlandırmıyor. Yapabileceğin bir şey yok yani. Çünkü insanlar artık yani sadece seyirci açısından filan bakmak da yersiz mesele. Yani Türkiye'nin işte alt liginden futbolcular Fransa Lig 1'e gidiyorlar ve orada oynuyorlar. Yani şimdi Zeki Çelik İstanbulspor sağ bekiydi. 3. ligden yani 3. seviye ligden 2. seviye lige çıkmıştı şimdi. Şimdiki adıyla 1. lige. Orada oynarken Lille'e gitti ve işte orada doğrudan oynuyor. Şimdi böyle bir dünya yoktu.
Eskiden tabii.
Yani şimdi dünya böyle. Yani niye şimdi?
Aynı şekilde üniversite içinde baktığımızda gençlerin bir kısmı buradaki üniversitelerde okuyor. Bir kısmı da burada liseyi bitirdikten sonra pekala Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde üniversiteye gidebiliyor. Bu Çekoslovakya, Romanya, Macaristan olabiliyor. Hani bildiğimiz İngiltere, Fransa ve Amerika'nın dışında.
Evet, şimdi bizim gibi ülkelerin gençlerinin tamamının gözü dışarıda zaten. Ve işte bunun kendilerince haklı gerekçeleri var. Ben onların yaşında olsam ben de giderim zaten. Haklı gerekçeleri var. Ama ana hatları itibariyle biz yani mevzumuza bağlayacak olursak sonuçta şimdi bu insanlar gitmeseler ve burada muhalefet yapmaya kalksalar neyin adına muhalefet yapacaklar? Yani
Ya da iktidar yapmaya kalksalar neyin adına iktidar olacaklar?
evet. Şimdi şunu iddia edebilirsin. Yani ben işte Beşiktaş'ı alacağım, Şampiyonlar Ligi'nde final oynayacak bir takım yapacağım diyebilirsen ancak iktidar olabilirsin. Bunun da maddi şartlarını Türkiye'de siyaset yok ediyor. Ama bu sadece Türkiye'ye has bir şey değil. Yani burada ana hatları itibariyle işte Hollanda'sından, Hollanda'da yine Ajax iyi kötü ayakta kaldı da ama mesela işte bir zamanların ciddi futbol ülkeleri olan İsveç'i de ortadan kayboldu. Norveç zaten çok bir şey değildi herhalde ama Romanya'sı ortadan kayboldu. Sırbistan ortadan kayboldu. Yani bu sadece bizim başımıza gelen bir şey değil. Şimdi bizim başımıza gelmeyebilir miydi? Gelmeyebilirdi. Eğer zamanında bunu idrak edip buna göre doğru dürüst bir oyun kurulsaydı. Yani Türkiye'de siyaset küreselleşmeyle muhtelif kanatlardan, Atatürkçü kanattan bir yandan, bir yandan İslamcı kanattan küreselleşmeyle mücadele edeceğine, bu küreselleşmede Türkiye'nin payını arttırmak Yani bu küreselleşme sürecinde Türkiye'de marka çıkartmak gibi bir takım şeyleri aklı ermiş olsaydı. Ama bunları hep beraber gördük. Yani Türkiye'de buna kafa yoranları herkes hep birden imha ettiler. Öyle değil mi yani? Sonuçta buna İslam,
Evet ama yani geçmişte yine de pek çok uluslararası marka çıkaracağız diye çaba harcandı ve bazı markalar da çıkar gibi de oldu yani. Dışarıya açılan bir takım şeyler oldu ama küçük şeyler tabii. Esas beklediğimiz tür şeyler değil.
yani benim açımdan bu aklı üreten insanlar vardı Türkiye'de, medyada da vardı, işte televizyonlarda vardı, sanayide vardı, diğer sektörlerde vardı ama siyasette hemen herkes, bu iddialı olan herkesi anasından doğduğuna pişman etmek üzere hazır ve nazırdı.
Tabii.
Yani siyaset bu işi yapamadı Türkiye'de. Dünyada da bu işi beceremeyen toplumlar kademeli olarak geride kaldılar ve pozisyonlarını kaybettiler ve kaybetmeyi işte küreselleşmeye fatura ettiler.
Pozisyonlarını kaybediyorlar, evet.
Buradan yabancı düşmanlıkları icat ettiler. Kendi aralarında gerilimler arttı falan. Şimdi böyle bir türbülansın içindeyiz. Buradan bu gidişatı durduramayacağımız kanaatindeyim ben. Ben yani sonuçta öyle veya böyle bu gidişata bisikletimizi bu giden arabaya bağlamamız gerektiği kanaatindeyim. Bu yapabilecek durumda mıyız? Toplumsal olarak çok imkansız görmüyorum ama siyaset olarak çok imkansız görüyorum. İki sebeple. Birincisi, bundan önceki programda konuştuğumuz o 150 yıllık hikayenin bize bıraktığı tortu. Ötekisi de bizim siyaset teknolojimizin imkansızlığı. Onu da yani bir sonraki programda konuşuruz diye düşünüyorum.
Bir sonraki.
Ama yani demiş oldum ki bu yaşıyor olduğumuz sıkıntı sadece bizim sıkıntımız değil. Bu sıkıntı bütün dünyanın sıkıntısı. Bütün dünyada bir kabızlık yaşanıyor. Yaşanıyor olmasının çok anlaşılır sebepleri var. Ama bunu sadece siyasetin hali olarak değil, daha geniş perspektifte bakmak gerekiyor. Neler değişiyor olduğuna. Deminki başlarkenki misalime dönecek olursam sonuçta çok deprem oldu dünyada 1960'lardan itibaren ve bu topografya değişti. Artık orada bir kadın hakları, burada bir hayvan hakları, şurada bir yabancı düşmanlığı, o öteki tarafta işte başka türlü itibar arayışları filan diyebileceğimiz sayısız konu siyasallaştı. Ve bu dünyada artık öyle derli toplu bir iktidar üretmek ve derli toplu bir muhalefet üretmek şartları ortadan kalktı. Bizim yeni bir siyaset teknolojisine ihtiyacımız olduğu kanaatindeyim. Bu konuda bir önerim yok, yani bir teklifim yok ama mevcut temsili demokrasinin artık bir iktidar çıkartması da bir muhalefet çıkartması da çok kolay görünmüyor yani.
Yani Türkiye'yi ikiye bölmek kolaydı 60'larda.
Evet, bu
İşte iyiler, kötüler diye ikiye bölmek kolaydı. Şimdi Türkiye'yi ikiye bölmek çok zor yani. Türkiye'de çok birbiriyle ayrışan gündemleri olan, öncelikleri olan çok sayıda grup var ve bunların bir ortak paydasını bulmak bile imkansız hale gelebilir zamanla.
bak.
Çok kısa süre içinde ki gelmiş de olabilir.
Bu başka ülkeler için de aynısı ama değil mi? Yani sadece Türkiye değil.
Evet, evet, evet.
Peki bu süreç dünyada ve Türkiye'de ne kadar devam eder? Yani bu şartlar bu ne zamana doğru ikili olmasa bile, ikiye bölmek olmasa bile 3'e, 4'e, 5'e bölmek gibi ya da o bölünen parçaların bir arada var olabilmeleri, birlikte hareket edebilmeleri gibi bölünmeler ne zaman, ne kadar süre alabilir?
Yani ben aslında 10 sene sonra bugünkü, dün kızımla konuşurken hani o gelecek hesapları yapıyorken ona söyledim. 10 yıl önce bugünlere baktığımız zaman çok şaşıracağımızı düşünüyorum. Aslında bugün 10 yıl öncesine baktığımız zaman çok şaşırmamız gerektiğini düşünüyorum. <laughs> Yani bugün yaşadıklarımızla 10 yıl önce yaşadıklarımız, yani 10 yıl önceki gazeteleri açsak uzaydan gelmişiz duygusuna kapılabiliriz kanaatindeyim. Gerçi hani gazeteler kamuoyunu yansıtabildikleri ölçüde. Bütün dünya için böyle düşünüyorum. Ama bu pandeminin zaten ciddi bir kırılma yaratacağını düşünüyorum ve 10 yıl önce, 10 yıl sonra çok başka bir dünyada yaşıyor olacağımız kanaatindeyim. Belki siyasetin, yani eğitimde okul ne ise siyasette de bu siyasi partiler vesaireler falan falan o duruma düşebilirler diye bakıyorum. Yani toplum adına karar verme mekanizmaları
Değişebilir.
çok başka bir yola gidebilir yani. Sonuçta eğer siyaseti karar vermeye, toplum adına karar vermeye indirgersek, indirgemek zorunda kalabiliriz. Yani okul 40 tane fonksiyon olan bir şeydi, daha önce konuştuk. Ama okulu eğer evet, öğrenmenin üretildiği bir yer halinde, eğitimi daha doğrusu, öğrenmenin üretildiği bir yer halinde düşünürsek okul ortadan kalkar. Eğitim denen kavramı buraya indirgersek sonuçta siyaset içinde benzer bir şey olabilir. Yani eğer toplum adına karar verme aracı olarak görürsek siyaseti, başka birçok fonksiyonu var ama işi buraya indirgersek bizim bugün anladığımız anlamda siyasi partiler gibi şeyler kalmayabilir yani.
Değişebilir. Peki, burada bitirelim. Sevgili dostlar, burada veda ediyoruz. 3. bölümde karşınızda olacağız. Hoşça kalın.